Teşekkür ediyorum. Ee, Danıştay Başkanı Sayın Güngör'ün kızının sarayda, damadının ise sarayı inşa eden şirkette çalıştığını öğrenmiş bulunmaktayız. Hepimizin bildiği gibi Danıştay yürütmeyi denetleyen bir yüksek yargı organıdır. İdarenin tüm eylem ve işlemleri de yargı denetimine tabidir. Yargı bağımsız ve tarafsız olmanın yanında bağımsız ve tarafsız da gözükmek zorundadır. Bu mevcut durumu Sayın Adalet Bakanı nasıl değerlendiriliyor? Bu durum yargının bağımlılığını ortaya koymaz mı? Bu durumdaki bir Danıştay Başkanı görevde kalmalı mıdır, çekilmeli midir? Teşekkür ediyorum.
E, Danıştay Başkanı'nın e, çocuklarıyla ilgili basında yer alan haberler ne kadar doğru ne kadar eğri onu tetkik etme imkanım olmadı. Doğru mudur eğri midir bilmiyorum ama Danıştay Başkanı veya bir milletvekili, bir bakan, herhangi bir kişi devlette önemli bir görev yapıyor diye çocuklarının e, işsiz kalması, çalışmaması, e, çalışmasının da yanlış değerlendirilmesi esasında doğru bir yaklaşım değildir. Yani hepimizin evladı var. Yarın herhangi bir yerde işe girdiği zaman, çalıştığı zaman hemen oradan milletvekillerini veya bakanları, hakimi, savcıyı töhmet altında bırakan bir değerlendirme yapmak yanlıştır. Doğru olan ekmeğini alın teriyle kazanıyor mu? Kazanıyor. Bir iş üretiyor mu? Üretiyor. Bir yerde çalışıyor mu? Öyle bakmak lazım. Öbür türlü değerlendirmek fevkalade yanlış bir değerlendirme olduğunu ifade etmek isterim.